Merhaba, sizlerle bir karışım yapacağız ve bu karışımla birlikte balkonlarımızda, bahçelerimizde, evlerimizde yetiştirdiğimiz bitkilerimiz, çiçeklerimiz, özellikle güllerimizdeki bitki bitleri, böcekler, parazitler uzaklaşacak ve bir daha gelmeyecek. Bu karışım hakkında bilmemiz gereken en önemli şey, bu karışımı özellikle güneş ışığı olmadığı saatlerde, sabah erken saatlerinde olabilir ya da gün battıktan sonra, güneş ışığı tamamen yok olduktan sonra yapmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü bu karışım güneşle e, birlikte uygulandığı vakitlerde bitkinin yapraklarına aşırı derecede zarar verebilir. Yapraklarını kaybedebilirsiniz, hatta bitkiyi kaybedebilirsiniz. Rica ediyorum bu karışımı sadece ve sadece güneş olmadığı vakitlerde kullanın. Nasıl mı yapacağız? Nasıl mı kurtulacağız? Şöyle. Şimdi bu karışımı hep beraber yapalım. Gerekli olan malzemelerimiz: bir litre su, bir çay bardağı yağsız süt, yarım çay bardağı sirke. Hepsi bu. Bu kadar kolaya, bu kadar ucuza e, elde edeceğimiz ürünle e, bütün böceklerden kurtulacağız, emin olun. Hadi şimdi karıştıralım. bir litre su. Ben hunimi kaybettim, nereye koyduysam bulamadım. Ama onun yerine böyle bir şey buldum. <laughs> Çareler tükenmiyor, görüyorsunuz. Evet, suyumuzun içine şimdi bir çay bardağı yağsız sütümüzü ekliyoruz. Ve şimdi yarım bardak sirkemizi üzerine ilave ediyoruz. Ve çalkalıyoruz. Hepsi bu. Evet sevgili dostlar, karışımımız hazır. Güzelce çalkaladıktan sonra gönül rahatlığıyla tabii ki güneş ışığına maruz kalmamış olan saatlerde bitkilerinize kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Tespit ettiğiniz böcekler, bitler nerelerdeyse özellikle oralara fıskiye ile Bu kadar kolay. Evet sevgili arkadaşlar, beğenir, memnun kalır, e, uygularsınız bu karışımı ve biliyorum ki sizden daha çok mutlu olacaktır bitkileriniz. Deneyip e, memnun kalırsanız lütfen yorumlarda bunu belirtin. Hala daha abone olmadıysanız rica ediyorum abone olun, beğenin ve paylaşın ki daha güzel, daha verimli, daha bilgi dolu paylaşımlarda bulunalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.